Merhaba, ben Birgül. 22 yıl kamu sektöründe çalıştıktan sonra emekli oldum. Emekli olduktan sonra 10 yılı aşkındır yemek, seyahat, alışveriş gibi yaşamdan olan tecrübe ve deneyimlerimi sosyal medya hesaplarımdan ve blogumdan takipçilerimle, sevdiklerimle paylaşıyorum. Bugün size benim de üye olduğum paylaşımlarını sosyal medyada tecrübeleriyle birlikte paylaşan kadınlara ek gelir sağlayan Karaca Kulüp'ten bahsetmek istiyorum. Karaca Kulüp, sevdiğin Karaca ürünlerini takipçilerine, sevdiklerinle paylaştığın, paylaştıkça da kazandığın bir affiliate iş ortaklığı sistemi. Bu sistem diğerleri gibi değil. Çünkü tanıttıklarının üzerinden nakit kazanç elde ediyorsun. Karaca Kulüp'e üye olmak mı? Çok kolay. Bu kulübe üye olmak için öncelikle aşağıya bıraktığım linkten başvuru yapmanız gerekiyor. Karaca Kulüp ekibinin dikkat ettiği iki husus var. Birincisi, herkese açık bir Instagram hesabınızın olması gerekiyor. İkincisi ise takipçilerinizin organik olması. İnanın sayı hiç önemli değil. Paylaşımlarımda linkleri nasıl mı oluşturuyorum? Karaca Kulüp sayfasına giriyorum. Paylaşmak istediğim ürünün bana özel takip linkini kopyalıyorum. Ardından da paylaşımıma bu linki ekliyorum. Böylece ürünü satın almak isteyenler linke tıklayıp hemen ürüne ulaşabiliyorlar. Ben de paylaştığım linkten yapılan her alışverişten kazanç elde ediyorum. Verdiğiniz linklerden kazanç elde etmek için üstelik ne bir firma kurmanıza ne de ajansa kayıt olmanıza hiç gerek yok. Ödemeler üye olurken vermiş olduğunuz banka hesabına direkt olarak yatırılıyor. Size de kazandığınız parayla ne yapacağınızı düşünmek kalıyor. Ben bu kulüpten paylaşarak kazandıklarımla örneğin kitap alıyorum, seyahat ediyorum, özel ihtiyaçlarımı gideriyorum. Sen de benim gibi paylaştıkça kazananlar arasında olmak istiyorsan aşağıya link bıraktım. Karaca Kulüp'te görüşmek üzere.